Yeni gelen arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz chat. Bugün Two Man Squad video çekiyoruz sizler için. Yanımda Bamsi abi var. Oynadım abi ileriye.
Ama burada adam var.
Geleceğim abi hemen sana.
Bot galiba.
Aldım abi.
Bak vur.
Soldan oynuyorum abi.
Arkadan birisi geliyor. Şurada biri var.
Abi
Ama sende adamlar var galiba. Değil mi?
şurayı vurdum, geliyorum abi.
Tamam gel. Ben silahı değiştireyim bir.
Ay 7 de düşmedi. Yalnız hiç mermim yok abi. Hemen şuradan bir mermi çözmem lazım.
Ne mermisi lazım sana?
Yo yo, aldım aldım. 5.56'ya döndüm abi.
Ben çekerim. Ben çekerim. Var. Bir saniye ben de bundan mermi alayım biraz.
Tamamdır abi.
Help!
Hemen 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 alıyorum abi seni.
Allah. Arka var.
Watch out!
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Tamamdır abi, baydım onu.
Acele etme. Balığın varsa balık at. Yoksa ben atayım sana.
Yo yo, direkt tutarım abi ya.
Al.
Yo yo, var var, balıklar var.
Tamam. Şurada adamlar var da.
Watch out!
Galiba. Ayak sesi aldım.
Tamamdır. Bir tanesini aldım abi balığını. Sen istersen bas onu kendi, ben şu ileriye bir oynayayım.
Tamam. Bastım bastım. Nerede baymıştım onu?
Süpersin be abi.
Help!
Bir kişi var. Bir üstte bir altta.
Watch out!
Acele etme.
Geliyorum ben oraya tekrardan.
Tamamdır abi. Ya bebişko.
Hadi ya. Dönelim mi oraya? Yoksa başka yere atlayalım mı?
Direkt öndekini atlayalım abi yine ya. Az kaldı zaten orası. Orayı her türlü yer temizleriz yani.
Tamam tamam. Kill kaç?
Abi şu an 8. Bir 42 var ya. Öyle hissediyorum.
Ortaya açtılar gibi.
Yo açsın açsın abi, sıkıntı yok, alırız geri.
Bakayım.
Ben de atladım abi.
Tamam. Anıl çatıda mısın? Neredesin?
Aynen abi, canlanma kartını aldım. İçeri girdim.
Ha, ortaya mı girdin? Tamam.
Hı hı. Açmışlar ortayı da adam burada. AVM'si var bunun. Aldım AVM'yi. Sana bir geldi abi.
Adam ikinci kata çıktı.
Watch out!
İkinci kata çıktı.
Hı.
Çıktım.
Geldim abi. Sol yakın herhalde.
Solda galiba.
Aynen.
Can basacağım.
Bu herhalde diğerleri o az önce bizi vuranlar abi. Karşıda olanlar. Tabii yok.
Kart var mıydı ortada?
Var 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 abi. Gel al
I got
Ben
kartı.
supplies.
hafiften ortada bir şey bırakmamış ama bunu. Tekrardan geldi.
Gelsin.
Help!
Ya kendi...
Hadi ya.
Yo yo, sorun yok sorun yok. Safety'yim. Bana bir balık atarsan abi buraya. Diyeceğim, arkada var. Bams abi direkt arkamda var benim öldüğüm yerin. Aynı yere gelir miyim? Vallahi geliyorum abi.
Vallahi M4 aşkına düştük ya.
Bu adam nerede ya? Hiç gelmiyor bu taraflara.
O beni vuran mı abi? Vurup çeken mi?
Aynen.
Şimdi abi benim öldüğüm yerin arkasındaki camlı yerde büyük ihtimal.
Yok seni biri vurdu, diğeri çekti. Diğeri çekti ama hiç bu taraflara uğramıyor. Sen oraya atlama.
Ne yok, geliyorum abi ya, bir şey olmaz.
Yok safe atla.
Şu tarafa alacağım direkt.
Bir tek de bu kaldı ha.
Marked a location.
Oradan yedim mermiyi çünkü oraya bakacağım bir.
Sadece giremiyorum. Aha.
Aynen düşündüğüm yerde bak abi.
Bak ikinci katta burada.
Watch out!
Hiç basacak bir şeyim yok ya.
Help!
Allah bomba attı.
Bekle abi, geliyorum hemen sana. Bana sürünebiliyor musun abi?
O da geliyor. Senin binaya geliyor. Senin binaya geliyor adam.
Gelsin gelsin, kurban oldum, gelsinler.
Bana geldi. Beni çekmeye geldi. Helal senin.
Hayatta şu pompalıyı sevmem ama bana illa oynatıyorlar ya.
Ya atıyor işte millet. Sen de at. Ne olacak?
Ya. Bak benim lootum burada sağlam duruyor. Adam.
Dur ben de bir şey. Yok mu ya şöyle güzel bir şey. Tam basacak.
Bunların hiçbirinde yok ha. Bunlar yata yata vurmuşlar bizi ya.
Benim burada vurduğum bir adam vardı. Kesin büyük loot bunda. Nerede vurdum ben onu?
Bunda M4 falan var abi, bilgin olsun.
Yok bu da değil.
Şuradaki lootta.
I got supplies.
M4'üm var da ben burada adam vurmuştum ya. Nerede bu? Allah Allah. Ya ortalık silah çıktı mı sana?
Ortadan sadece AVM silahını aldım abi.
Aldın mı bir yerden?
AVM vardı ortada tek. Hani diğer silah acaba hangisini?
Ha tamam, adamlar almamış yani.
Acaba yo AVM'yi az önce aldığımı da söyledim de.
Ben adamlar aldı sandım.
Şey acaba AVM yerine... Aa, işaret fişeği çıktı abi. İstersen sen bu işaret fişeğini al.
Hadi be.
Vallahi bedavaya çıkardım abi.
Alayım tamam.
Ya da bakayım bir alanda mıyız abi? Vallahi alandayız. Direkt alıp atabilirsin abi.
Atayım mı direkt?
Aha, direkt at at abi. Biraz istersen şu orta tarafta daha rahat edelim. Çatıya matıya düşerse rokette.
Çatıya falan düşerse dur dışarıya çıkıp atayım istersen biraz.
Olur. Sen nasıl istersen abi.
Her türlü alırız da gerçi burada. Ama bana bir tekrardan roket lazım. Burada atayım da
Aynen aynen abi. Onu direkt gidelim alalım geri.
içeriden roket alayım. Buralardan bir roket alayım ben.
Ya ben normalde yavaş oynamayı sevmiyorum. Ya benim şey alışmışım sürekli hızlı oynamaya.
Ben biraz yavaşımdır, kusura bakma.
Yo yo estağfurullah abi, onun için demedim ya.
Ya yaşlılık işte.
Şey diyorlar chatte de Anıl çok hızlı oynuyor, yetişemiyoruz ona diye. Ben emülatörde de öyleyim. Hani bilgisayarda oynarken de öyleydim.
Öyle gerçekten.
Tablette de öyle.
Demin işte sana işaret attım adamı. Yanımdaydın çünkü. Bir baktım artık ortadasın.
<laughs> Direkt oraya gidip oraya vurma taraftarıyım ben ya. Bu arada paraya ihtiyacın varsa 53 para var bende. Bilgin olsun. Benim bir şeye ihtiyacım yok alacak.
Yok teşekkürler. Şu an bir ihtiyacım yok gibi. Şu bizim fişek geliyor. Allah Allah. Buraya adam gelmedi. Niye?
Büyük ihtimal orta taraflarda olur ya.
Biz kill rekoru kıracaktık ya.
Vallahi abi şu an 11 var. 2 bizden düş 52. Oturturuz ya bir şekilde. Bir şey döner oralardan bize.
Drop'a bak. Drop geldi.
Yo bak bak abi sen bende var. Benim her şeyim 3-3.
Marked an airdrop.
Sen aç direkt.
AVM var bunda da. 8x var.
O AVM oynayacağım mı abi?
Oyna ya.
Oynayacaksan oyna. Bende de var AVM. Mermileri paylaşırız, sorun yok.
Famas da var.
Bana hiç fark etmez. Sen nasıl istiyorsan.
Tamam alayım o zaman.
Tamam abi, ben de şuradan bir FAMAS'a döndüm. Bu ara FAMAS'ı seviyorum ya. Bu ara seviyorum.
8x'in var mıydı?
Var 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 abi var. 15 tane daha mermi saldım buraya abi.
I got supplies.
Şurada. AVM mermisi var.
Ne? AVM mermisi mi?
Aha, burada var abi.
Yok bana gerek yok ya.
I got supplies.
Olsun olsun.
Yeter bu kadar. Sen de aldı ya.
Alsın alsın. Gel abi.
Gerek yok diyorum alıyor.
Haydi gidelim. Bir poçinki moçinki yapalım. Bir bakalım ne var ne yok poçinki'de.
Benim yakın fight'ım iyi olmadığı için biraz böyle keskin falan seviyorum.
Olur abi. Sen ne oynamak istersen bana hiç fark etmez vallahi. Povnin'i de yanımıza alalım diyorum abi. Ne diyorsun?
Tovni'ni de alalım.
<laughs> Povnin de gelsin, artı bir artı birdir.
Aynen alalım.
Ama orada bir araba var. Kaldırmada adam olabilir gibi.
Ben de gördüm arabayı. Ama adam varken Tovni'ni almaması biraz
A qualified ninja needs the eyes of an eagle, the speed of a leopard, and the strength of a bear.
garip. İki araç var hatta orada.
O zaman bunlar buradan kaldırıp gitti abi direkt. Povnin'i de beklemediler.
Araba geliyor. Nereye kafa atsak? Dur bir dakika. Etkinlik var mıdır sence?
Heyo, I'm Pownin.
Marked a
Şuradaki.
I can finally get
location.
Olabilir abi.
some action.
Buradaki arabayı alayım, bununla gidelim abi direkt.
Tamam.
You can chat with me by voice chat. I like making friends.
Ya Allah'ım, bu arabanın böyle durmaması.
Yakın geç bakalım. Var mı kimse? Yok.
Hiç kimse yok abi.
Taraflarda alan dışı zaten.
Buradan direkt şey tarafına bir bakacağım abi. Tokilere doğru.
We should head to the play zone.
Tamam. 46 kez kaldı ya.
Ha, bunlar büyük ihtimal Pochinki'de abi. Alan dışı da fightlıyor olabilirler ya da Rozhok. Ya da bu kaldırma varsa belki. Hop, smoke var.
Aha. Bu sis var.
Watch out!
Move my house up. Work on a street the whole day.
Helal. Bunu da vur.
Watch out!
Vuracağım abi hemen.
O nereye gitti?
Duvar arkasına geçti. Bak bu taraflara geçti. Şurada.
Watch out!
Evet. Oo, bir daha geldiler abi.
Araba geldi.
Enemies nearby.
Onu da baydım abi.
Alırsın sen bunları. Helal. Diğerini vurdun mu?
Onu işte göremedim hala abi.
Peki. Şurada.
Watch out!
Bak gidiyor ağaca doğru.
Watch out!
Clean and crisp.
Benim oradaki killer geldi mi abi?
Aha. Geldi geldi. Topla.
Abi hemen.
Nereye sıkıyorsun?
O Toki'de vardı abi bir. Bir de arkamız atıyor ama.
Marked a vehicle.
Tamam abi.
Bak şurada araba var.
Yo gidelim abi ya. Gel. Ah, vallahi tablet düştü elimden. Tövbe estağfurullah. <clears throat> Allah'ım yüreğime indi. Aha baygın var vallahi.
Şurada baygın var galiba.
Marked a location.
Ne yapıyorsun lan deli?
Oh, great shot!
Helal.
You must be the best shooter among humans.
Şu aşağıda var.
Abi canı bir hemen ona döneceğim yine.
O da. Ha vurmadım mı onu? Ben baygın sandım onu.
Yok şimdi bitti abi o.
Oh, great shot!
School var. School school.
Arkam var abi.
You must be the best shooter among humans.
School var school.
Okey abi.
Arkada var da school da var. School neresi ya? Mavinin çatısı mı ne?
Vallahi hiç göstermiyor abi.
Demin sıkıyordu bak şu an sıkmıyor hiç.
Vay. Hemen şuraya doğru bir oynuyorum abi.
Tamam. Geliyorum. Sen de.
Şu bir abi.
Giriyorum diplerine. Çektim onu.
Eyvallah. Tamamdır abi. Onun kili geldi. Abi bu burada birine sıkıyordu ama ya.
Çekmiş onu galiba. Şurada
Marked an enemy's
Only
loot sandığı.
death crate.
20 left. Stay sharp.
Büyük ihtimal abi. Rozhok Tepe'ye dönüyorum abi tekrar. O diğer tarafta hani kaldırma vardı ya abi, kaldırma evleri. Orada benim 3 baygınım da geldi mi?
Aynen.
Ben gözden kaçırdım herhalde orayı ya.
Geldi geldi ya. Bitti onlar.
Anam nereye gittin sen?
Buradayım abi. Rozhok Tepe.
Ben neredeyim, sen neredesin? Bir araç bulayım ben bize.
Ben de bir market çağırıyorum abi hemen. Biraz 556 çözeyim.
Bu arada ben ayak bulamamışım ya. Ben nasıl ayak
Let me show you a trick.
Paten mi?
bulamadım? Aynen.
Ya şu scope'u sıkan arkadaş kimse Allah aşkına ya. Göster kanka da gelelim ya. Bir kere göstereceğim ya. Bu nereden atıyor da hiç göstermiyor abi. Aha.
Bilemedim ki. İşte şurada.
Arabaya bindi.
Evet.
Clean and crisp.
Helal. Gel.
Rengi çok yukarıya kaydı ya.
Alana.
Haydi gidelim abi.
Bas. Kaç kilo oldu?
22 abi.
Yetişir mi acaba? 22 ya, güzel. 10 buradan düşersek 32, 7. Aa, eyvah. Olmadı yine.
Olsun olsun. Muhakkak yapacağız abi ya. Onun kaçarı yok vallahi.
Biz nerede zaman kaybettik?
Çok etkinliğe çok gittik geldik abi.
Etkinlikte değil mi?
Ben iki kere geldim ya oraya. Atıyorum orası yerine mesela Pochinki'ye gitseydim mesela belki daha çok kill alırdım orada.
Hmm.
Benzin bitti abi.
Hepsi o şey adamın yüzünden.
You guys are fast. I almost couldn't keep up.
En son orada vurduğun adamın yüzünden.
O bizi vurup çeken yüzünden ya. Acaba bunlar nerede kapışıyor abi? Önemli olan o şimdi.
Georgopol olabilir konteynerlerin orası.
Not bad. We don't have to escape the blue zone.
Bak artık canlanma falan yok. Dikkatli oyna.
Tamam abi.
Kim dropta adam var mı? Yok. Dropta kimse yok. Burada da mı kimse yok ya? Adam var.
Marked a location.
Ayak sesi aldım. Vurdum ona.
Oo teknik.
Here I come.
Bir abi.
Diğeri de diğerinde.
Clean and crisp.
O nereden atıyor ya?
Watch out!
Şurada.
O da tamam abi.
Helal.
Oh. İnelim abi.
8 kaldı. Nerede bunlar? Alandayız.
Burası yok gibi. Tel olsaydı zaten bize sıkardı abi. Tepe var mıdır acaba ya?
Şurada adam var.
Marked a location. Marked a location.
Bak bir tane keskin bak oraya.
Oh, great shot!
Gördün değil mi? Yatıyor.
You must be the best shooter among humans.
Allah Allah abi. Ne diyorsun Bams abi? Aa, köprü geliyor. Okey, süper. Gel bakayım çikolatalı kurabiye.
What are you mumbling about? I can't understand a thing.
Nereye geliyorsun?
Good shooting! We should have a match next time.
Eğer bu köprüden geliyorsa
Bu niye yalnızdı?
abi arkadaşları burada olabilir mi acaba ya?
Marked a location.
Povin senin yanında. Benim yanımdan ne ses geliyor böyle? Tövbe estağfurullah.
Povni'nin sesi mi geliyor abi orada?
Ayak ses geliyor Povin gibi. Normal adam ayak sesi değil çünkü.
An airdrop! There's probably lots of goodies in them. Want to go check it out?
Bir indim abi buraya. Vallahi şaka gibi ya abi.
Şurada drop'un yanında bir buggy var ama
Marked a location.
Abi hemen oynuyorum oraya.
adam göremedim. Ha, adam da var.
Marked a location.
Bak bak.
Tamam.
Marked a location.
Drop'un yanında var. İki kişi.
Enemy hey, I'll be right there.
Helalin var ha. Güzel attın oradan oraya abi. Bu adam keskin nişancı oynuyor ya.
Adam tutuyor da ağaç arkası yapacaktı dedim.
Olsun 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 abi dur.
Vurayım mı?
Not having enough fish cans is not fun. Neither is you failing to keep up with my pace.
Bu son kişi nerede olabilir?
İçimden bir ses alana düşecek diyor abi ama.
Ben bir alana geleyim. Ben de alana düşmeden. Aa, köprüden geliyor.
Dağlar olabilir mi diyor. Valla.
Köprüden geliyor. Köprüden. Aynen.
<laughs> Praise the fire! This chicken dinner was all thanks to me, the
Helal.
Eline emeğine sağlık abi.
Ninja Master. Hand over some canned sardines.
We're the best.
Chat 29 kill.
Şimdi ama.
Tertemiz. Güzel bir win. Helallerinizi alırız. 29, 30, 31, 32. 32 kill'le. Güzel bir win oldu. Eline